Sizi çok seviyorum çocuklar. Sizin için çalışmaya devam edeceğiz. Tüm ekip arkadaşlarımla birlikte size hizmet üretmeye, sizin geleceğe daha emin adımlarla ilerlemeniz adına birçok faaliyetin içerisinde olmaya yine devam edeceğiz.
Bence etkinlik çok güzel. Böyle şeyler bir de sene sonuna denk gelmesi çok hoşuma gitti. Dans ettim burada. Burası çok eğlenceli bir yer. Çok iyi geçiyor. Herkese çok teşekkür ederim. Çok eğlendik.
Çok sexy ben ellerinde, mükemmel bir tadında. Hatta gözlerimin önünde bana göre biri var.